Gündem Hattı serimize hoş geldiniz. Sizlerle her hafta dünyadaki ve ülkemizdeki gündem hakkında konuşuyoruz, birlikte tartışıyoruz ve bilgi alışverişinde bulunuyoruz. Ancak önce lütfen kanalıma abone olarak bana destek olur musunuz? Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Haydi şimdi Gündem Hattı serimizin ilk haberine geçelim. İlk haberimizde şok bir ayrılık yaşayan Samson Dauda ve Milos Sarcev var. Vücut geliştirme dünyasında yaşanan bu son gelişme aslında sporun kendisi gibi karmaşık ve çok boyutlu. Samson Dauda'nın Milos Sarcev'le yollarını ayırması bir yandan şaşırtıcı olsa da sporun doğasında var olan sürekli değişim ve adaptasyon ihtiyacını yansıtıyor. Arnold Classic'te alınan sonuç belki de bu değişimin zamanının geldiğinin bir işaretiydi. Dauda için bu ayrılık yeni kapılar açabilir. Yeni bir antrenörle çalışmak, farklı bir antrenman rutini denemek ya da beslenme planını değiştirmek gibi yenilikler onun gelişimine ve başarısına katkı sağlayabilir. Her sporcu gibi o da kariyerinde ilerlemek için sürekli bir yenilenmeye ihtiyaç duyar. Milos Sarcev'in deneyimi ise tartışılmaz. Onun bilgisi ve yönlendirmesi başka sporcuların da yıldızlaşmasına yardımcı olabilir. Sonuçta bu ayrılık her iki taraf için de bir dönüm noktası olabilir. Dauda'nın gelecekteki başarıları bu kararın doğruluğunu kanıtlayacak. Sarcev ise vücut geliştirme dünyasına yeni şampiyonlar kazandırmaya devam edecek. Spor değişimle beslenir ve bu tür olaylar vücut geliştirme camiasının dinamik yapısının bir parçasıdır. İşte bu yüzden bu ayrılık aslında her iki taraf için de yeni bir başlangıç olabilir. Bir diğer Samson haberinde ise Arnold Classic İngiltere var. Samson Dauda'nın Arnold Classic İngiltere podyumuna çıkmayacağı haberleri konuşuluyordu. Ama ilk ağızdan, yani Samson'dan hiçbir zaman öyle bir açıklama gelmemişti. Dün açıklama yapan Samson Dauda, "Yalan haberlere itibar etmeyin, orada olacağım," diyerek haberleri yalanladı. Samson Dauda önümüzdeki haftalarda tekrardan podyumlarda. Chris Bumstead son zamanlarda katıldığı bir programda vücut geliştirme dünyasında yankı uyandıran bir konuya değindi. Olympia 2024 yarışmasının finalinde yaşananlar ve Wesley Vissers'ın beklenmedik galibiyeti sektördeki herkesi şaşırttı. Bumstead, Vissers'ın bu başarısının kategorideki rekabetin ne kadar yoğun olduğunun bir göstergesi olduğunu belirtti. Ayrıca Olympia 2024 finalinde kendisi, Ramon, Urs ve Wesley arasında ilk 4 sıra için kıyasıya bir mücadele olacağını öngördüğünü söyledi. Burada Chris Bumstead mütevaziliğinden ödün vermiyor. Neyse, devam edelim.
Bu dört sporcu arasındaki çekişmenin kategoriyi daha da değerli ve izlemesi daha heyecan verici hale getireceğini vurguladı. Bumstead'e yöneltilen bir diğer soru ise Ramon Dino'nun %100 formda olması durumunda durumun nasıl değişeceği üzerineydi. Bumstead, Wesley'nin hayatının en iyi formunda olduğunu ve Ramon'un ise en iyi formunda olmadığını gözlemlediğini ifade etti. Bu durum, Wesley'nin sürpriz birinciliğini daha da anlamlı kıldı. Ancak Bumstead, eğer Ramon tam formda yarışa katılırsa, Wesley için aynı sürpriz başarının tekrarlanmasının oldukça zor olacağını ima etti. Bu yorumlar, vücut geliştirme camiasında büyük bir tartışma başlattı ve gelecek yarışmaların nasıl şekilleneceği konusunda merak uyandırdı. Bumstead'in bu açıklamaları, vücut geliştirme dünyasında rekabetin sadece fiziksel güçle değil, aynı zamanda strateji ve form zamanlamasıyla da ilgili olduğunu gösteriyor. Her yarışmacının performansı diğer yarışmacıların durumuna göre değişkenlik gösterebilir ve bu da sonuçları büyük ölçüde etkileyebilir. Olimpia gibi prestijli bir yarışmada her sporcu en iyi performansını sergilemek için titiz bir hazırlık sürecinden geçer ve bu süreç yarışmanın sonucunu belirleyen en önemli faktörlerden biridir. Bumstead'in yorumları bu hazırlık sürecinin ne kadar kritik olduğunu ve bir yarışmacının formunun diğer yarışmacıların performansını nasıl etkileyebileceğini vurgulamaktadır. Bu Gündem Hattı haberimizde sizlerle birlikte boks dünyasında büyük bir heyecan yaratan bir maçı konuşacağız. Evet, doğru duydunuz. Jake Paul ve Mike Tyson ringde karşı karşıya geliyor. Bu mücadele 20 Temmuz'da Teksas'taki AT&T Stadyumunda gerçekleşecek ve Netflix üzerinden canlı yayınlanacak. Peki, bu maç neden bu kadar önemli? Çünkü karşımızda YouTube fenomeni Jake Paul ve boks tarihinin en büyük isimlerinden biri olan Mike Tyson var. Jake Paul, kariyerine 2020 yılında profesyonel olarak başladı ve kısa sürede dikkatleri üzerine çekti. Nate Robinson'ı nakavt ettiği maçla viral olan Paul, sonrasında Ryan Bourland ve Andre August gibi profesyonel boksörleri de mağlup ederek yeteneklerini kanıtladı. Öte yandan Mike Tyson, Demir Mike lakabıyla tanınan ve genç yaşta ağır siklet dünya şampiyonu olan bir efsane. 37 galibiyetinin 33'ünü nakavtla kazanan Tyson, ringlere geri dönüş yaparak unutulmaz anlar yaşatmayı hedefliyor. Bu maç, Jake Paul için şimdiye kadarki en büyük sınav olacak. Mike Tyson ise tecrübesi ve yeteneğiyle genç rakibine karşı neler yapabileceğini gösterecek. Peki, sizce ringden galip çıkan kim olacak? Bu tarihi maçı kaçırmayın. Şimdiden her iki sporcuya da başarılar diliyoruz ve bu heyecan dolu karşılaşmayı sabırsızlıkla bekliyoruz. Diğer haberimize geçelim. Stephanie'nin off-sezon sürecindeki başarısı, vücut geliştirme alanında sıkça rastlanan bir durum olmasına rağmen her sporcunun bu düzeyde bir ilerleme kaydetmesi mümkün değildir. Bu, sadece ağırlık kaldırma ve kalori sayımıyla sınırlı olmayan geniş bir bilgi ve deneyim yelpazesini gerektiren bir süreçtir. Bu süreci de koçu Patrick Tuor başarılı şekilde üstleniyor.
Stephanie'nin kazanımları, onun antrenman metodolojisi ve beslenme düzeninin kişisel fizyolojik yapısına ne kadar iyi uyum sağladığını gösteriyor. Bu süreçte Stephanie'nin vücudu, yüksek yoğunluklu antrenmanlar ve özenle planlanmış beslenme programları aracılığıyla adeta bir sanat eseri yaratır gibi kas dokusunu şekillendirmiştir. Her bir kas lifi, onun disiplin ve tutkusunun bir izi olarak kabul edilebilir. Stephanie'nin off-sezon kazanımları, vücut geliştirme sporunun sadece dış görünüşle ilgili olmadığını, aynı zamanda bilimsel anlayış ve kişisel özverinin birleşimi olduğunu göstermektedir. Bu başarı, onun gelecek yarışmalarda rakiplerine karşı nasıl bir avantaj sağlayacağını ve vücut geliştirme topluluğunda nasıl bir etki yaratacağını merakla beklememize neden oluyor. Son gündem hattı haberimizde 18 yaşındaki Zeynep var. Bu yılki şampiyona sporcuların aylardır hazırlanıp beklediği bir andı. Antrenmanlar, diyetler ve sabırlı çalışmalar sonunda GR Wellness kategorisinde yarışan Zeynep adını herkesin diline doladı. İlk kez podyuma çıkacak olmasına rağmen kendine olan inancı ve disipliniyle şampiyon olacağının sinyallerini zaten veriyordu. Yarışma günü geldiğinde Zeynep sahneye çıktı ve performansıyla herkesi büyüledi. Rakiplerini geride bırakarak şampiyonluğa ulaştı. Genç sporcu geleceği için umut verici bir başarıya imza attı. Aynı zamanda Türkiye'nin genç kadın sporcularının gücünü gösterdi. Camiamızda kadın vücut geliştirmeciler de gerçekten çok yetenekli ve kitle her geçen gün hızla büyüyor. 2024 Türkiye Şampiyonası Zeynep için büyük bir başarıya adımın ilk temelleri diyebilir miyiz? Zeynep'in 18 yaşında olduğunu göz önünde bulundurarak siz nasıl bir yorum yaparsınız?
Bir sonraki gündem hattında görüşmek üzere. Rica etsem abone olup Gündem Hattı serimizi beğenir misiniz?
Fikrinizi yorumlarda belirtin.